Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bültenimizi inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? 25 Mart Perşembe önemli isimlerin konuşmalarının yoğunlukta olduğu bir gün olacaktır. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda, uluslararası iklimlerle ilgili finansal riskleri araştırma çalıştayında, Kanada Merkez Bankası Başkanı Macklem, Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann, İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, Bank of England Siemens tarafından düzenlenen çevrimiçi bir etkinlikte, ABD Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Clarida ise Uluslararası Finans Enstitüsü'nün ev sahipliğinde düzenlenen etkinlikte konuşacak. Konuşmalar dışında İsveç Merkez Bankası'nın faiz kararı ve para politikası değerlendirmesi, ABD'den işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve 4. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla haberlerine sonuçlarına ulaşacağız. Perşembe günü incelediğimiz haber akışları ile birlikte Euro dolar, sterlin dolar, dolar Kanada doları, dolar İsviçre frangı, dolar Japon yeni ve gold paritelerinde fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde 1,1950'nin altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatları. Ek olarak 1,1830'un kırılması durumunda ise 1,1780 ve 1,1735 seviyelerine doğru da düşüşler izleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1,1950'nin üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1,1990 ve 1,2030 seviyelerine kadar yükselişler gözlemleyebiliriz. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde son dip 7,6850'nin üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 8'in geçilmesi durumunda ise 8.11 ve 8.15 seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 8.6850'nin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 7.58 ve 7.50 seviyelerine kadar da düşüşler gözlemleyebiliriz. Gold günlük analiz. Gold günlük analizimizi incelediğimizde 1718 ve 1755 seviyeleri arasında karar aşamasındadır. Daha net bir fiyatlanma izlemek için 1718 ve 1755'in dışında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir.
Pozitif bir senaryo için 1755 üzerinde 4 saatlik kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu teyit ile 1764 ve 1775 seviyelerine doğru da yükselişler izlenebilir. Negatif bir senaryo için ise 1718'in altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu teyit ile 1706 ve 1697 seviyelerine kadar da düşüşler gözlemleyebiliriz. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde 120 periyotluk üstel ortalama hareket ile 62.05'in altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 69.30'un kırılması durumunda ise 68.60 ve 67.90 seviyelerine kadar da düşüşler gözlemleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 62.05'in üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 62.90 ve 63.80 seviyelerine kadar da yükselişler gözlemleyebiliriz. DAX 30 endeksi günlük analiz. DAX 30 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 14.475'in üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 14.625'in geçilmesi durumunda ise 14.700 ve 14.800 seviyelerine kadar da yükselişler izleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 14.475'in altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 14.385 ve 14.300 seviyelerine kadar da düşüşler gözlemleyebiliriz. Nasdaq 100 endeksi günlük analiz. Nasdaq 100 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 12.970 ve 13.075'in altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak 12.725'in kırılması durumunda ise 12.615 ve 12.470 seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçerli sayılması için ise 12.970 ve 13.075'in üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 13.180 ve 13.290 seviyelerine kadar da yükselişler gözlemleyebiliriz. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size BalansFX'in avantaj dünyalarından yararlanmak isterseniz açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.